Evet, biliyorum, bayağı çoktandır yayın açmıyorum, görüşemiyoruz. Özledim ben trollcüklerimi. Bizim de ne Sarabya vardı, Sarabya. Cinali, çöpten adam. Nerede? Kaybolmuş. Götüne kodumun ibnesi. Niye kaçtın lan? Bu Gündoğan'la atışıyorlar, tartışıyorlar, birbirlerinin anasını avradını <laughs> söylüyorlar. Ondan sonra 3 gün sonra bakıyorsun, o ona canım abim, o ona canım kardeşim. Nesiniz oğlum siz lan? Birbirini sikenler lan. Birbirlerini sikiyorlar, <laughs> sikiyorlar. Ondan sonra aa kardeşim hoş geldin. Hele o Gündoş benden uzak dursun. Gündoş hiç beni izleme daha. Siktir git, dön arkanı git. Benimle işin olmasın sen. Buradan söylüyorum, herkes duysun. Bu Günday'la benim uzaktan yakından işim olmaz. Ben bunu takip etmem. Birileri gidiyormuş bu ibnenin şeyine küfür ediyormuş benim adımla. Çıkıp bana küfür ediyor. Seni var ya göbeğinden işitirim bak. Ha, seni göbeğinden işitirim bak Gündoş.